Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün deniyoruz. Karamelce e, karamelli bisküvi. Şimdi içinde kaç tane varmış? Üç tane var.
Bir daha göster. Torku karamelci mi?
Şimdi deniyoruz. Bence güzel bir şey çıkacak. İçine özellikle merak ediyorum. Çok güzel.
Nasıl göster dışını? Direkt yedin. Diğer şekilde göster. Böyle yuvarlak. İçinde krema var. Karamelli krema var.
Hı hı. on üzerinden bence on üzerinden dokuz.
Nasıl? Çok mu beğendin?
Hı hı. yüzde yüz alın altı T L.
Güzel mi?
Hı hı.
Kaç tane var içinde öyle?
Saymadım.
Say. Dört tane var herhalde.
Sayılacak durumda değil. dört, iki, dört, evet dört.
Dört tane var. Ne tadıyor?
Arkadaş kar, karamel
Karamel mi yoksa gofret mi? Üstüne gofret mi?
gofret.
Bir bisküvi mi?
Hmm. Ben buna bisküvi derim. Bence
Gofrete mi benziyor?
hı hı. Hı hı. Bisküvi bana göre.
Hı. Bisküvi.
Hı hı.
Çok ince yapmışlar ama.
Evet. Ben de ben buna altı T L hiç vermem.
Karamel tadı nasıl?
beş T L de vermem. dört T L veririm. Bunun bir tanesi bir T L olursa.
Karamel tadı geliyor mu?
Geliyor ya. Çok geliyor hatta. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.